Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kur'an'ı güzel tilavet etmek en hayırlı işlerden birisidir. Buradaki kardeşlerimiz Festebikul Hayrat doğrultusunda yarışmak için buraya geldiler. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim her yönüyle mucize bir kitap. Kur'an-ı Kerim nüzulüyle mucize, hattıyla mucize, kaydedilişiyle mucize, korunmasıyla mucize ki Kur'an-ı Kerim gibi korunan dünyada başka bir kitap yok. İster kutsal kitap olarak dinler tarihçileri değerlendirsinler, isterse herhangi bir insana ait bir kitap olsun. Kur'an-ı Kerim gibi nüzulünden günümüze kadar, noktasına, virgülüne varıncaya kadar, harfine varıncaya kadar hiçbir değişikliğe uğramadan gelen başka bir kitap yok. Estaizu billah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz muhakkak Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak olan da biziz. Vaadi var Rabbimizin. Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlere gönderilen mesajların Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a özetinin, adeta hulasasının bir kitap halinde gönderilişidir. Bütün peygamberler Kur'an'daki o mesajları toplumlarına tebliğ etmişlerdir. Biz İslam ümmeti olarak, ümmet olarak Kur'an'a sarıldığımız asırlarda yüceldik. Çünkü Kur'an yüceltir.
Kur'an'ı ihmal ettiğimiz asırlarda alçaldık, düştük, gerilerde kaldık. Demek ki bizim yücelişimiz de Kur'an'la, geri kalışımız da Kur'an'ı ihmal edişimizle. O yüzden çocuklarımıza, gençlerimize Kur'an'ı hem okumasını öğreteceğiz, hem anlamalarına çalışacağız. Ama nihai hedefimiz Kur'an ahlakı ile ahlaklanmaları. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak dört, beş, altı yaşından itibaren çocuklarımızı Allah'ın kitabı ile tanıştırmaya gayret ediyoruz. Kitabını tanısın yeter. Bu kitabın ömrü boyunca kendisinin hayat rehberi olacağı düşüncesine sahip olsun yeter. İlla ki bülbül gibi Kur'an okunmasını öğrenmesi şart değil. Öğrenenler de var. dört, beş, altı yaşında. Bizim aslında medeniyetimizin en önemli e, miraslarından birisidir. dört artı dört artı dört. Yani dört yaş, dört ay, dört gün olunca bir çocuk dört, dört yıl, dört ay, dördüncü gününe gelince onu Kur'an'la tanıştırırmış bizim ecdadımız geçmişte. Ve onunla ilgili Bed'i Besmele programları yaparlarmış. Biliyor musunuz bizim şimdi dört altı yaş Kur'an kurslarımızda bu gelenek yaşatılıyor. dört altı yaşında şu an itibariyle iki yüz elli bini aşkın çocuğumuz var. Kur'an için daha da fazla çalışmamız gerekiyor. Her şeye değer. Kur'an'ı anlamak. Bizim Hayat Rehberi Kur'an diye birkaç sene önce tamamladığımız bir çalışmamız var. Hayat Rehberi Kur'an verdik ismini. Çünkü hayatımızı Kur'an'a göre bizim tanzim etmemiz lazım. İnşallah işte o dört altı yaş grup bu sınıflarından şu ana kadar bir buçuk milyon çocuğumuz mezun oldu. Geleceğin gençleri onlar. Kur'an'ı hayatlarına rehber edinmiş geleceğin gençlerini yetiştiriyoruz. Ülkemizde bin üç yüz yirmi beş noktada Diyanet Gençlik Merkezlerimizi kurduk. Derdimiz nedir? Onları Rabbimizle tanıştırmak, Peygamberimizle tanıştırmak, kitabımız Kur'an ile tanıştırmak. Ne kadar çok gencimiz, çocuğumuz Kur'an-ı Kerim öğrenirse, Kur'an-ı Kerim'in manasına vakıf olursa ve Kur'an'ı hayatına rehber edinirse millet olarak daha iyi noktalara geleceğiz. Tekrar yarışmamızın hayırlı olmasını diliyorum. Yurt dışından gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yarışmacılarımıza da başarılar diliyorum.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض. والله ولي المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا. تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون.